Kastamonu ilimize bağlı Pınarbaşı ilçemiz bin dokuz yüz seksen yedi yılında ilçe haline gelmiş ve bin dokuz yüz seksen dokuz yılında ise belediye teşekkül ettirilmiştir. Bağlı olduğu il merkezi olan Kastamonu'ya doksan sekiz kilometre, Karabük iline yetmiş altı kilometre mesafede bulunan Şirin Güzide ilçemiz, merkezde iki bin iki yüz yetmiş, köylerle birlikte beş bin sekiz yüz seksen bir kişilik nüfusa sahiptir. Yeşilin her tonunu barındıran, orman zenginliğiyle ayrı bir güzelliğe sahip olan ilçemizde, kültürel zenginliğin yanı sıra sahip olduğu bozulmamış doğal değerlerinin ulusal ve uluslararası önemi dikkate alınarak Ilgarini Mağarası, Ilıca Şelalesi ve Valla Kanyonu gibi değerlerini içine alan alanlar, Küre Dağları Milli Parkı ilan edilmiş olup, dünyanın korunması gereken yüz orman alanı ve on sıcak noktasından biridir. Küre Dağları Milli Parkı, Karadeniz bölgesinin Batı Karadeniz bölümünde Küre Dağları üzerinde yer almaktadır. Tamamen bir plato karakterindeki Milli Park, doğu-batı doğrultusunda uzanır ve yakın çevresi için fiziksel ve sosyal anlamda bir eşik niteliğindedir. Milli Park ve yakın çevresi jeomorfolojik olarak karstik bir özellik taşır. Floristik olarak da orman ekosistemi içerisinde karışık yapraklı türler ile iğne yapraklı türlerden oluşan bir orman yapısı mevcuttur. Kayın, gürgen, çam, meşe, göknar başlıca ağaç türlerini oluşturur. Küre Dağları Milli Parkı'nın yakın çevresi aynı zamanda zengin ve çeşitli folklorik değerlere sahiptir. Milli Park'ın doğal güzellikleri yanında bu folklorik değerler yörenin, ilçemizin en önemli turizm potansiyelini oluşturmaktadır. Diğer yandan giyim kuşamdaki özgünlük ve yerel mutfak halk kültürünün en önemli öğeleridir. Küre Dağları Milli Parkı genel özellikleri ve kaynak değerleri açısından eşsiz bir jeolojik yapı özelliği gösterir. Zengin bir bitki varlığına sahiptir. Ayrıca zengin bir yaban hayatı potansiyeline sahiptir. İlçemizdeki Bakir Dağlar, Milli Park sınırları içindeki alanlarda ülkemizde yaşayan yüz otuz memeli türünün kırkına ev sahipliği yapmaktadır. Tarihi, kültürü, geleneksel yaşam tarzı, bakir doğası ve sıcakkanlı misafirperver insanları ile adeta insanı büyüleyen ilçemize doğa severleri Pınarbaşı anlatılmaz ancak yaşanır diyerek davet ediyoruz.